Merhabalar, bugün 26 Mayıs 2024. Yine Costco'ya alışverişe geldim.
Are you going to closed section?
Sabah saatlerinde geldiğimiz için çok bir kalabalık yok. Yine var müşteriler. Şu kahveler çok güzel, bir tane aldım. 1 kilo 415 gram, 16 dolar. Şunlar da iyi baya. 1 kilo 327 gram, 15 dolar. Şu dondurmalardan alıyoruz, 30 tane var içinde. İrem çok beğeniyor, değil mi çocuğum? 18 dolar. Şu market 395 dolar tuttu. Aldığımız kahveleri burada öğütüyoruz. Nerede düğmesi? Orada, ona basıyorsun, geliyor kahveler, öyle mi? Kahveyi böyle çekti makine.